Merhaba, ben Doktor Mehmet Salih Söylemez. Çocuk ortopedisi, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere serebral palsili çocuklarda botoks uygulamalarından bahsedeceğim. Serebral palsi kalıcı bir durum olsa da erken tedavi, doğru rehabilitasyon ve uygun cerrahi planlama ile çocukların yaşam kalitesi belirgin bir şekilde artırılabilir. Her çocuk için tedavi bireyselleştirilmeli ve aile mutlaka sürecin bir parçası haline getirilmelidir. Amaç her çocuğun kendi potansiyeli doğrultusunda en yüksek bağımsızlık düzeyine ulaşmasını sağlamaktır. Serebral palside botoks uygulaması, kas kasılmalarının artışına bağlı gelişen spastisiteyi kontrol altına almak için kullandığımız etkili ve güvenli bir yöntemdir. Spastisite eklem hareketlerini kısıtlar, yürüme paternlerini bozar, ağrıya neden olabilir ve zamanla kalıcı deformitelere yol açabilir. Bu nedenle tedavinin kalıcı deformiteler gelişmeden önce erken dönemde başlatılması çocuğun fonksiyonel gelişimi açısından büyük önem taşır. Botoks, sinir ile kas arasındaki iletimi geçici olarak azaltarak kasın gevşemesini sağlar. Bu sayede çocuk fizyoterapiye daha iyi yanıt verir, eklem hareket açıklığı artar ve günlük yaşam aktivitelerine daha bağımsız hale gelir. Ayrıca aşırı kas çekmesi sonucu ortaya çıkabilecek kalça çıkığı, ayak ve diz deformitesi gibi ortopedik sorunların önüne geçilmesine de yardımcı olur. Botoks kollar, eller, kalça, baldır ve tutulan bölgeye çocuğun yaşına ve kilosuna uygun dozlarda uygulanır. İğnelerin doğru kaslara yapılabilmesi ve çocuğun işlem sırasında konforunun sağlanabilmesi için uygulamanın genellikle genel anestezi altında uygulanmasını tavsiye ediyorum. Uygulama sonrası çocukların aynı gün taburculuğu mümkün olmakta ve genellikle yatış gerekmemektedir. Ek olarak kas kısalığının önüne geçmek veya botoksun uygulandığı bölgede kas uzaması sağlamak için genellikle sadece 2 hafta kalan alçı, pozisyon alçıları uygulayabiliyoruz. Süre tamamlandığında alçı çıkarılır ve çocuğun rehabilitasyon programına hızlı olarak geri dönmesi sağlanmalıdır. Çünkü botoksun etkisinin en iyi şekilde değerlendirilmesi aktif fizyoterapi ile mümkün olabilmektedir. Kasılma şiddetinin artması durumunda tekrarlayan dozlarda botoks uygulaması yapılabilir. Bu uygulamalar arasında en az 6 ay olması önerilir ve toplamda yaklaşık 6 ile 8 defa tekrarlar yapılabilir. Her uygulamada amaç çocuğun fonksiyonlarını en iyi seviyeye taşımak ve yaşam kalitesini arttırmaktır. Sonuç olarak botoks tedavisi, serebral palsili çocuklarda yürümenin iyileştirilmesi, ağrının ve bakım zorluklarının azaltılması, fonksiyonların arttırılması gibi birçok alanda anlamlı kazanımlar sağlar.